Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet gece gece yeni bir şey bulduk arkadaşlar. Bugün bir gezegeni bulduk. Şurada yıldızları görüyorsunuz değil mi? İki yıldız. Şimdi onlara bir yıldız sanacaksınız ama onlar aslında bir gezegen, bakın. Şurada görebiliyorsunuz. Bakın. Bu gördüğünüz gibi bir gezegen. Allah kapandı ya. Pardon arkadaşlar, kapandı. Ben bir daha açayım. Heh. Bakın arkadaşlar, şimdi bir daha yakınlaştıracağım sizin için. Yakınlaştıralım. Heh. Bakın iki tane gezegen. Gördünüz mü? Acaba hangisi? Şimdi bunları siz karar veriyorsunuz arkadaşlar. Ya bir tanesi Venüs, bir tanesi Merkür. Ya bir tanesi Venüs, ya bir tanesi Mars. Bunları siz karar veriyorsunuz arkadaşlar. Yani benim tahminimce muhtemelen bunlar ya Merkür ya Mars ya da ya yani ya Venüs ya Mars. Yani ya da ya Merkür ya Venüs, yani ikisinden biri. Siz yorumlarda yazın. Biraz yakınlaştırayım hatta o gezegeni. Bu gezegenin ne olduğunu siz soruyorsun artık. Venüs mü, Merkür mü? Hangi gezegen? Şimdi bu bizim ilk teleskopla olmasa da bir çekim videomuzdu arkadaşlar. Ee, bunun da ayısı, ayvaları falan çekeceğiz ya da eğer çekersek belki Jüpiter'i falan da çekeceğiz. Böyle e, yapacağız yani daha videolar. Bu sadece ilk videodu. Gördüğünüz gibi. Bakın şurada kırmızı bir çizgi var. Orası neresi diye merak ediyorsunuz. Orası galiba benim anlayacağım üzere Uluslararası Uzay İstasyonu olabilir. Yani ben teleskop videolarını genellikle hep orada öyle görüyordum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.